Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, ateş grubu burçlara mensup arkadaşlarım, yani Koç, Aslan ve Yay burcuna mensup izleyicilerim, 2023 yılı sizlere ne getirebilir? Hangi enerjilere dahil olabilirsiniz? Tabii ki şunu söyleyeyim, diğer gruplarda da vurguladım. Geleceği Allah'tan başka kimse bilemez arkadaşlar. Burada olası en yüksek ihtimaller üzerine duruyoruz. Unutmayın ki geleceğinizdeki pek çok konuyu sizler yönlendirirsiniz. Sizin enerjileriniz iyi düşün, iyi olsun mantığı çok çok önemli. Gerçektir aslında bu. Bakalım hayırlısı olsun. Hemen başlayalım. Mumlarım sönmemiş, tamam. Önce tabii ki kartlarımızı kullanacağım. Ateş grubu burçlara mensup izleyicilerime, arkadaşlarıma hangi enerjiler bekliyor? 2023'te sizi bekleyen hangi enerjiler içinde olabilirsiniz? Dediğim gibi bunlar sizin kontrolünüzde aslında ama bakalım, bir tanesi döndü. Hatta iki tane. Altında bir kart daha var. Evet, alacağım. Boşuna değil. Evet. Önce enerjilere bakıyoruz. Hangi enerjilerle kuşatılacaksınız? Oo, <laughs> çok güzel. Evet. Zaten tutkunun değil mi? Ateş grupları dediğimiz zaman hareketliliğin, heyecanın burçlarıdır. Hareket, evet. Bahçe ve kapı. Ve son kartım sözleşme. Şimdi tabii ki arkadaşlar sadece duygusal anlamda izleyen arkadaşlarım yok. Deste altında sihirbaz ve ayna, çok güzel. İşte işle ilgili, kariyerle ilgili izleyen arkadaşlarım da var. Böyle totalde bir yorum yapmak istiyorum. Koç, Aslan, Yay ayrı ayrı değil. Total niyetinizi alın. Sizin niyetiniz önemli olan. Odaklanın ve kartlarımızı seçtik. Sizi <laughs> kuşatacak enerji söyleyemedim bile, o kadar etkilendim ki yine. Aşk enerjisi arkadaşlar. Özellikle bu açılımı izleyen ateş grubuna mensup dişil arkadaşlarım. Yani şunu da unutmayın. Güneş yükselen ay burcu. Yani illaki güneş burcunuzun olması gerekmiyor. Yükselen ya da ay burcunuz olabilir. Hatta doğum haritanızda ateş enerjisi fazla olabilir. Aşk enerjisi bekliyor sizi. Yani buram buram bir kalp tutan kadın var burada. Özellikle dişil arkadaşlarıma aşk duygusunu daha yoğun hissedecek. Merkeziniz aşk olacak, öyle söyleyeyim. Ha şöyle de olabilir. İş aşkı da olabilir bu. İşte anne baba aşkı da olabilir ama tabii ki buradaki görsele de baktığımızda kalbiniz elinizde beklediğiniz birisi var. Buluşma istediğiniz, kavuşmak istediğiniz, belki de şu an bile o kişiyi düşünüyorsunuz. Aklında birisi olan arkadaşlarım için bu duygu, bu aşk duygusu, aşk heyecanı daha da artacak 2023'te. Fakat şöyle bir şey söyleyebilirim.
Yeni birisi de aklında birisi olan arkadaşlarım dışında, hani şu an benim aklımda birisi yok. Ne olur derseniz evet, aşk kapınızı çalacak. Ve sizi çok takdir edileceğiniz bir döneme gireceksiniz. Hatta bu ilk aylarda yani hem kendinizi takdir edebilirsiniz. Ya ben neleri başardım, nelerin üstesinden geldim. Çok şükür dimdik ayaktayım. Bütün olumsuzluklara rağmen tüm güzelliğimle, tüm yakışıklılığımla. İşte arkada dikenler solmuş, sararmış, puslu bir hava var ama ben dimdik ayakta duruyorum. Varlığımı koruyabildim, kendimi takdir ediyorum da diyebilirsiniz. Başkalarının takdiri. Belki bakın sözleşme kartını da verdi. İşle ilgili izleyen arkadaşlarım veya kariyerle ilgili takdir edileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bir bağlantı var burada. Tabii ki mesleğiniz terazi var. Terazi ateş grubu burçlar ama terazi burcunun etkisi olabilir size. Öyle söyleyeyim. Hava gruplarından etkileşim alabilirsiniz. Veya işte hukukla ilgili, adaletle ilgili bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. Olmanız gerekmiyor. Ama bir anlaşma, sözleşmeyle ilgili çok fazla takdir edileceksiniz. Ve bir yol durumu var arkadaşlar. Hem duygusal anlamda hem işle ilgili olarak uzak mesafe, yani işiniz mesela yolculuk gerektiren bir iş olabilir veya uzakta bir yerden iş bağlantısı kurabilirsiniz. Duygusal anlamda izleyen arkadaşlarım için burada benim gördüğüm <laughs> bakın buradaki enerji aşkı gösteriyor. Aşka doğru koşabilirsiniz. Uzak mesafeden birisiyle duygusal bir durum yaşayabilirsiniz. Veya aklınızda vardır, daha da alevlenebilir. Onu söyleyeyim. Ve bu buluşma kartında verdi. Buluşmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz birisi var. Sanki bu kişiyle de karşı karşıya geleceksiniz. Hatta sözleşmeyi duygusal dinleyenler için alırsak arkadaşlar, yani ciddiyete giden bir ilişkiniz bile olabilir. Sihirbaz ve ayna. Evet. Büyük sürprizler de olabilir. Onlara da hazırlıklı olun. Ama kendinize değer vermeniz en önemli unsur arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Böyle pozitif kartlar geldiği zaman çok çok mutlu oluyorum. Evet, bakalım kartlarımız ne söyleyecek. 10 tane kart seçeceğim. Beraber seçelim. Lütfen niyetinizi alın. Niyetiniz her neyse. Dilek kartlarını en sonda seçeceğim. 2 tane kart seçeceğiz. Bakalım ateş grubuna mensup izleyicilerim için dileğiniz, niyetiniz ne olacak? Evet, 10 tane kart alıyorum. Destemize şöyle görülüyor mu? Beraber seçmek istiyorum. Evet. Açık koyacağım. Of. Evet. Kupa dokuzlusu. Çok güzel. Yıkılan kule. Evet. Tılsım yedilisi.
Değnek, ay bakar mısınız karta? Değnek kraliçesi siz geldiniz. Kral olarak da alabilir eril arkadaşlarım. Evet. Kılıç ikilisi. 5 tane altı alacağım diğer kartları. Evet. Değnek yedilisi. Tılsım kralı. Değnek şövalyesi. Sizin kartlarınız çok fazla geliyor arkadaşlar. Oo, çok güzel hep. <laughs> Değnek dörtlüsü. Son kart ne alalım? Hangisini alalım? Kararsız kaldım. Şunu almak istedim. Kupa sekizlisi. Çok güzel. Evet. Şimdi evet, kupa sekizlisi neden güzel dediğimi de anlatacağım. 10 tane oldu değil mi? Tamam. Bir destemizden daha yardım alacağım. Deste altında ne var? Değnek ası arkadaşlar, bu kadar olur. Kendinizi düşüneceğiniz, kendinizin ön planda olacağı ve size şöyle söyleyeyim, net konuşacağım arkadaşlar, detaylara geçmeden kendi kaderinizi kendiniz çizeceksiniz. Yani biraz önce takdir kartını görmüştük ki o siz misiniz? Kendi kendinizi takdir etme durumu. Başkalarını boş vereceksiniz. Ben ne istiyorum? Neyi arzu ediyorum? Nasıl yaşamak istiyorum? Kaderim nasıl olsun istiyorum? Hangi kişi yanımda olsun? Hangi kişinin gitmesi gerekir? Bu kararı artık başkalarından etkilenmeden kendinizi öncelik olarak alacağınız bir yıldasınız bakın. Farklı etkiler var mı? Çok az. Enteresandır, bu grupta daha çok kendinizi öncelikli tutacaksınız. İş bağlantısı mı? Artık birilerinden medet ummak. İşte şu bana bağlantı, hani söylersiniz ya, ya bir iş var mı? Arkadaşınızı ararsınız. Şurada bir iş var mı? Aklında olsun, telefon numarasını verirsiniz. Birilerini ararsınız, tanıdıklarınızı. Hayır. Kendi göbeğinizi kendiniz keseceksiniz arkadaşlar ve çok başarılı da olacaksınız. Burada benim net aldığım bir durum var. Uzun süredir bitmesi gereken, gitmesi gereken. Bunu çok istemişsiniz aslında. Evet, yıkılan biten bir durum var. Fakat bunun içinden bir türlü çıkamamışsınız sanki. Senenin ilk aylarında 2023'ün böyle bir konu gündeminizde olacak. Çok istediğiniz biten bir durum var. Size zarar veren, sizi ikilemlere sokan. Bundan bir türlü çıkamıyorsunuz. Bundan kurtulacaksınız net olarak. Bağımlı olduğunuz birisi olabilir arkadaşlar. Size zarar veren, hatta işiniz bile olabilir. Yani siz o işte hiç rahat değilsinizdir. Böyle mobbing vardır, farklı şeyler vardır ama hani para kazanıyorum, durayım, sabredeyim dediğiniz bir konuda kararsızlıklarınız, ikilemleriniz bitecek. Zor alacaksınız bu kararı ama alacaksınız.
Zaten ateş grubu burçlar şeydir değil mi? Böyle evet heyecanlıdır, tutkuludur ama net adımlar da atar. Kararlıdır, güçlüdür. Otoriterdir yeri geldiğinde. Bu kararı alacaksınız. Evet, biraz hüzünlü bir karar olacak. Zor olacak gitmek. Özellikle duygusal anlamda uzun süredir beraber olduğunuz birisi varsa ya da bağımlı ilişki bazında olduğunuz birisi varsa veya ailenizdir, gitmekte zorlanıyorsunuzdur. Çıkmanız gereken bir yol vardır, çıkamıyorsunuzdur. Yani mutsuz olduğunuz bir ortamda kalıyorsunuz ama gidemiyorsunuz. Gitmeniz gerektiğini biliyorsunuz ama gidemiyorsanız burada bununla ilgili o kararı siz biliyorsunuz arkadaşlar. Ateş grubu arkadaşlarım için bu kararı çok net vereceksiniz. Özellikle şöyle söyleyeyim size. Aslan burcuna sahip arkadaşlarım. Hani daha çok onlar etkilenmiş olabilir. Evet, diğer gruplar içinde var. Fakat bu izleyicilerim, Aslan grubuna mensup olan arkadaşlarım bu yıkımdan sanki daha çok etkilenmiş. Yaralar almışsınız, gözyaşı dökmüşsünüz, emek harcadığınız bir şey yıkılmış, çöp olmuş. Bunun izlerini kısmen de olsa ilk aylara taşıyacaksınız. Fakat bundan bu sene burada gördüğüm benim, çok da güvenirim bu kartların da enerjisine, net olarak kurtulacaksınız. Bir diğer konu, emek harcadığınız maddi konularla ilgili, ikisini beraber alıyorum, ayrı almadım arkadaşlar, maddi, kariyer veya duygusal. Kesinlikle hızlı bir teklif var size. Maddi konularla ilgili emek harcadığınız, hani vardır ya, iş başvurusunda bulunursunuz, bulunursunuz, artık umudunuzu kesmişsinizdir. Hayır, bir umut var size. Çalışkanlığınız, burada arılar var bakın. Çok çalışmış olabilirsiniz. Çok çalışkan birisi ya da göz ardı edilmiş olabilirsiniz. Kesinlikle bununla ilgili bakın burada değnek şövalyesi var. Hızlı bir dönüş alabilirsiniz. Sakın ha şöyle söyleyeyim, böyle bir teklif geldiği gibi geride gidebilir. Yani nazlanmayın. Ya acaba falan filan demeyin. Bu teklifi kabul edin. Duygusal anlamda baktığımız zaman bir toprak enerjisinde arkadaşlar bir toprak kralını görüyorum ben burada. Toprak kralı var. Yani boğa burcuna mensup muhtemelen bu kişi. Boğa burcu diye de daraltmak istemiyorum. Evet, boğa burcunu verir ama yani toprak enerjisinde ağırbaşlı, mantıklı, belki yaşı bile sizden büyük olabilecek bir kişi var. Bu aklınızdaki kişi de olabilir. Hızlı bir dönüş yapacak size. Hızlı bir adım olacak ve bu adımı iyi değerlendirirseniz ki kendiniz, bakın biraz önce söyledim. Değnek kraliçesi de çıktı burada. Önceliğiniz kendiniz. Değnek kraliçesi olduğunuzu mu unuttunuz acaba? Yani sizi çok olumsuz etkileyen bir duygusal durum ya da negatif insanların içinde mi kaldınız uzun süredir? Kendi benliğinizi bulacaksınız. Gerçek bir değnek kraliçesi olduğunuzu herkese göstereceksiniz. Ve kararlı olacaksınız. Sizi bakın çok güzel düğün, nişan, Yumurta var burada iki tane. Anne kuş var sanki. Burada baba kuş var. Böyle bir aile kurmaya yönelik Koç burcunun kartını verdi. Yine ateş gruplarına mensup. Arkadaşlar Nisan ayı önemli olabilir. Nisan ayına bir dikkat edin. Hani bu konuyla ilgili Nisan ayında önemli bir gelişme alabilirsiniz. Çünkü Koç burcunun kartıdır bu. Ama şu konuda emin olun. Yani ikilemlerinizden kararlı olun. Zaten kendinizi bulacaksınız. Ben bir değnek kralıyım ya da kraliçesiyim diyeceksiniz. Kendinizi fark edeceğiniz, güzelliğinizi, auranızı, çekiciliğinizi, cazibenizi tekrar fark edeceğiniz, ortaya koyacağınız ve herkesin de fark edilebileceği bir noktaya geleceksiniz. Fakat dediğim gibi bazı konular var. Hoş olmayan konular, onlar konusunda kararlı olursanız ki olacaksınız. Burada gördüğüm benim. Biraz zor olacak, biraz yara alacaksınız ama olacaksınız arkadaşlar. Güzel, sonucu çok güzel. Bir de bu hızlı gelen bir teklifle ilgili lütfen özellikle maddi konularla ilgili düşünen arkadaşlarım için nazlanmayın. Geldiği gibi geri gidebilir. O işi başka kişiler de istiyordur. O terfiyi başkalar da istiyor olabilir. O konuda nazlanmayın. Evet. Sonuçlanma, birikim. Evet, maddi bir şey var arkadaşlar. İlerleme, doğrudan iletişim. Çok güzel. Hızlı haberler demiştik. Hızlı haberler var. İletişim kurmayı istediğiniz birisi varsa ondan alabilirsiniz. Veya farklı maddiyatla ilgili bekleyenler için gerçekten burada önemli mesajlar var. Labirent. Gül. 4 mü almıştım diğer grup? 5 alacağım. Unutuyorum bazen. Cambaz. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim net. Bu destenin mesajı net. Dedim ya biraz önce, kendinizi zaman zaman bir labirentte, bir çıkmazda hissedebilirsiniz. İşte insanlar çok net değiller. İnsanlar maalesef olduğu gibi kendilerini yansıtmıyorlar. Herkes için geçerli değil ama çevrede olumsuz enerjili çok fazla insan var. Ayağınızı kaydırmaya çalışan çok fazla insan var. Burada labirent tuzak diyor. Bakın özellikle evliliğinizle ilgili şu yuva kuracaksınız ya, hızlı teklifler gelebilir ya da evlisinizdir. Yuvanızı, güzel bir yuvanız vardır. Bunu bozmaya çalışacak entrikalı kişiler var. Lütfen ve lütfen çok çok dikkatli olun. Onlar evet değilse bile güzel bir evlilik, hızlı haberler, maddiyat, o kadar güzel kartlar var ki. Fakat iki tane de uyarı kartı var. Lütfen bu kişilere dikkat edin. Yani burada başlangıç vermiştik. Hızlı bakın şey gibidir. <laughs> Roket gibi yani hızlı atılımların olacağı bir yıl. Ancak iki tane olumsuz kişi olarak gördüm ben. Çevrenizdeki iki kişiye dikkat edin.
Hatta bir M harfi olabilir. Manisa'nın M'si içinde. Bu insanları da etiketlemek istemiyorum ama böyle bir kişi olabilir. Hızlı haberler var. Maddiyatla ilgili duygusal anlamda ciddi teklifler var veya evliliğinizle ilgili belki de daha iyi koşullar oluşturabilirsiniz. Daha iyi maddi koşullar. Fakat iki tane nifak sokacak kişi var. Bunlara lütfen aldanmayın. Lütfen bunların etkisinde kalmayın. Bakın deste altında bağlılık, birleşme. Ay çok güzel. Hayat ağacı çıktı arkadaşlar. Deste altında. Lütfen şu iki kişinin etkisinde kalmayın. Evet, dileğinizi tutun. Hadi bakalım. Niyetinizi alın. İki tane melek destemiz var. Bunlardan kartlarımızı seçiyoruz. Şunu diğer gruplarda söyledim. Sizin burcunuza dahil bir kart çıkarsa veya pozitif bir kart olursa dileğinizin olacağı anlamına gelir. Öyle niyetimi aldım. İnşallah da olur. Hayırlısı olsun diyelim öncelikle arkadaşlar. Değil mi? Hayırsız olan ne varsa hepimizden uzak olsun. Hayırlı, güzel. Tekrar hatırlatayım. Bu tabii ki enerjilere göre okuyoruz. Geleceği sadece Allah bilir. Ama sizin enerjileriniz de bu durumu yönlendiriyor. Evet, iki tane kartımı aldım. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Hemen ilk kartımızı açıyorum. Ay, iki tane kart birden. Karar. Kendinizi size alıkoyan şeylerden kurtarın. Toksinlerden arınma. Arkadaşlar bakar mısınız kartlara? Şurada uyarmıştım. Yanınızda, çevrenizde olumsuz, size kötü enerji akıtan, sizin kötülüğünüzü isteyen maalesef ki var. Kötü insan var. Bunlara dikkat edin. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. Özgüveniniz yerine gelecek. Bakın kartlarımız o kadar doğruluyor ki dilek kartlarımız. Özgüveniniz yerine gelecek. Kendinize güvenin. Gücünüzü toplayın ve etrafınızdakilerden lütfen öyle hissettiğiniz kişiler varsa da uzak durun. Hisleriniz yanılmaz. Duygusal şifa çok güzel. Yüreğin eski duygusal acısını iyileştirirken sevgi ve yeni lütuflar alıyorsun. Süper. Biraz önce demiştik, yaralanma var. Yaralanmışsınız. Atlatmakta zorluk çektiğiniz bir takım durumlar var. Çok cebelleşseniz de arkadaşlar bundan kurtulacaksınız. Şifaya kavuşacaksınız. İsteğiniz, dileğiniz her neyse şifalanacak. Şifa nedir? Hastalıktan sonraki süreçtir. Hastalık devresinin etkilerini hissedebilirsiniz ama inanın çok güzel bir şifaya kavuşuyorsunuz. Ne diyelim? En güzeli, en hayırlısı sizinle olsun. Uyumlanabiliyorsanız, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.